Hepinize merhaba arkadaşlar. Ega kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Demir, ay Demir diyorum. Ee, Aykut, Görkem, bir de ben varım her zamanki gibi. Bugün sizlerle hiç denemediğimiz abur cuburları, abur cuburları tadacağız.
Tadacağız.
Başlayalım mı?
Aynen başlayalım.
Buradan başlayalım bence.
İlk başta burada erimiş
Ee, arkadaşlar erimiş çikolata var, su gibi. Hemen açalım da.
Milka.
Bunu nasıl yiyeceğiz?
Markasını söylemiyorum.
Milka markasını söylemiyorum. Bu şey.
Ee, onu elimizle yemeye çalışacağız parmağımızla.
Bir dakika lan. Bu su lan resmen. <laughs>
Su gibi zaten. İşte bu.
Yoğurttan yapılmış bir de. Onu da hatırlatalım.
Bu çilekli.
Yoğurttan. Yoğurtlu bir çikolata.
Böyle güzel gözükmüyor.
<laughs> Şu anda iğrenç duruyor.
Bence
Diğer
Bir dakika tadına bir bakalım ilk önce.
göstermeyelim. Bence de bir tadına bakalım.
Oha, müthiş.
çikolatalı.
Hmm. Puan verelim bence.
on üzerinden on.
Ben on üzerinden dokuz veriyorum.
Değil dokuz.
Her üç üzerinden verelim.
üç üzerinden iki.
Aynen.
Hmm.
üç üzerinden iki veriyorum.
Ben üç veriyorum ya.
Kusura bakmayın, bitirmek zorundayız.
Yok değil. Hayır. <laughs>
Ben bir tane daha almak istiyorum. Heh.
Tamam al. Şimdi güzelmiş lan tadı.
İkinci olarak Kekstra.
Keksa.
Aslında tuhaf bir şey ama üçümüz de hiç bunu yemedik. Ben hiç yani görmedim.
Ver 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 çabuk çabuk. <laughs>
<laughs> Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum açıkçası.
Bence öyle açmasaydık. Neyse aç çıkar. Yardım edeyim mi evladım?
Yok evladım. Boncuklu boncuklu. Boncuk.
İçinde boncuk düşmüş. Dur galiba yok.
Ya.
Şöyle açalım.
Arkadaşlar böyle tuhaf. Erimiş. Bu da erimiş.
Ver lan ben yiyeyim. <laughs> Şaka yaptım, al.
Ben bunu poşet uçtu, tamam önemli değil.
Bakayım tadına.
Bak.
Ya dur, ısıtırma.
Doğru.
Bölelim.
Bence de.
Anayım.
Ben bu kadar aldım.
Ben. Al sen ilk önce.
Hmm.
Boncuğu düştü.
Hmm.
Al sen de hepsini ye.
Sağ olun.
Güzelmiş. Ama ben üç üzerinden iki veriyorum.
Canınız sağ.
Kaç puan?
Ben üç üzerinden bir veriyorum. Çünkü çikolatası gerçekten çok az.
Bence de. Güzel mi? Kaç? üç mü iki mi?
Güzel ama üç üzerinden bir.
E, en son onu yeriz bunu.
Bence, bence ilk bunu yiyelim.
Tamam.
Şimdi ilk dediğim yani. Şunu açalım hemen. Elini.
Bu tuhaf bir şey.
Bu şey elit meyve aromalı çakıl taşı drajeli.
Görebiliyor musunuz?
Migros'tan bulabilirsiniz. Reklam yapmıyoruz.
Ben biraz şöyle yapayım.
Ben çıkmıyorum. Al. Ben de böyle alayım. Ha, bir, iki, üç. Hmm.
Oo.
Çok güzel.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Versene birazcık daha.
Al al.
Ama ben buna üç üzerine ben iki veriyorum.
Ben üç üzerinden üç veriyorum. Bence çok güzel.
Aynen.
Bitiriyor köşede. <laughs> Gel lan kameranın önüne gel.
Ver lan, çok güzel.
Ben de biraz alayım.
Ben hepsini bir yedim, yiyince tuhaf oldu. Biraz renklerini
Ben şu şuna bakayım. Hmm, çilekli güzel. Bir de şu sarıya bakayım.
ben turuncuya bakıyorum.
Ver çilekli. O portakal.
Hmm, sarılının aroması daha güzel.
Sarılıya da bakabilir miyim Aykut?
Hemen bitirmeyin.
Bitsin ya. Bu neyle?
Şuraya koy.
Bu.
Aykut sarılıdan bir tane versene bana.
Bana bir tane turunculu ver.
Kayısılı var mı?
Üç meyve ha.
De kayısı.
Güzel. Hadi. Şimdi benim en çok merak ettiğim, size biraz şaşırtıcı gelecek ama ben Oreo'yu hiç denemedim.
Birazcık yaklaştır, göremiyorlar.
Aslında doğrusu ben denedim.
Oreo. Zaten Oreo'yu biliyorum.
O yüzden ben yemeyeceğim. Denemeyeceğim. Çünkü ben denedim.
Tamam. Ben dört tane.
Üç tane var zaten. Birinin A iki. A, dört.
Al.
Mesela
Al. Ye ye, bir şey olmaz.
Yok ben yemeyeceğim, hayır. Sağ ol.
Hmm.
hiç beğenmedim.
Bence de.
Ben sana demiştim güzel değil diye.
Bok gibi.
Ama güzel lan. Bir yandan güzel bir... Havalıyorum.
Üç üzerinden sıfır.
Şu meyveye bakıyorum.
Üç, üç üzerinden bir veriyorum ben. Şuna bakalım mı?
Aynen.
Aykut'un da en
Evet, o
Anne.
merak ettiği şey bu.
hiçbirimiz yemedik ve çok merak ediyoruz. Ben de gerçekten çok merak ediyorum.
Böyle mi?
Acaba nasıl bir şey?
As bence bunun bir de şey var. Mentos diye yazanı var, sarı.
O turu sarısı da var.
Moment.
Aa, M yazıyor. Göstersene mi kameraya?
Bakın M yazıyor şurada.
Ben göstereyim bir dakika.
Görebilirsiniz. M yaz.
Yeter lan, tamam. <laughs> Tamam tamam gel.
Gördünüz mü? M yazıyor.
Bunu buraya koyalım. Aman güzelmiş.
Şimdi bunu görüyorsunuz.
Hepsinin tadı aynı.
Bir sihirbazlık.
Arkadaşlar hani şu bildiğimiz bonibonlar var ya, onlarla hemen hemen aynı.
Kaybolur.
Aynı.
Renkleri de aynı, tatları da aynı.
Ama güzelmiş.
Ama daha çok çikolata var.
Ben üç... Sen kaç veriyorsun?
Üç üzerinden üç.
Ben de üç üzerinden üç veriyorum.
Ben üç üzerinden iki veriyorum.
Memeye gördüğünüz gibi.
Ben bu memeleri her gün yerim.
<laughs> Şimdi öbürüne geçelim. Bence şunu yapalım.
Ha tamam.
Şu arkadaşlar. Bakayım bunun adını.
Fıstıklı.
Muay Thai Max Tuha.
<laughs>
Şimdi açalım bakalım.
Arkadaşlar unutmadan da söyleyelim, burası arka bahçe, yeni arka bahçemiz.
Ana.
Yeni değil he.
Eski. <laughs>
<laughs> Yani.
İlk arka bahçemiz işte.
Oraya koy bir taneyi bölüşelim bence.
He, aynen.
Çok fazla.
Otoparkımız, arka bahçemiz, sitemizin.
Tamam lan sus. Niye vuruyorsun çocuğa?
Yok yok.
Dövesim geliyor çok.
Yazık oldu çocuğa. Bir tane al.
Videodan sonra görüşürüz Aykut'cum. Ben iki tane yiyeceğim bu sefer. <laughs>
Al.
Şaka yapmıştım. Çok yemeyeyim.
Zaten ben <laughs> Ana Allah! Parçalandı lan. Eh.
Hmm. Bu ne ya?
Hmm.
Çok beğendim ben.
Çok beğendim. Ah.
Ben hiç beğenmedim. üç üzerinden bir veriyorum.
üç üzerinden üç.
Ben üç üzerinden üç. Ben de veriyorum. Hatta ben bunu sabaha kadar yerim. Şunu şuraya koyalım.
Şimdi sırada Etigo. Hiçbirimiz yemedik.
Ama biri denemeyelim.
Değil mi?
Yo ben yemedim.
Sen?
Dene yemedim.
Ben de yememiştim. Eti Popkek. Bakalım nasıl bir şeymiş. Allah benim çok arkadaşım bunu severler de.
Bu da mı erimiş?
De bu çok kötü erimiş yalnız ya.
Allah bizim yememizi, yememizi istemiyor.
Evet, Aykut <laughs> konuşamadı yine her zamanki gibi.
Açabilecek misin bu sefer?
<laughs> Açacağım da. Gerçekten çok erimiş.
Ver ver şunu ver. Ana! Böl biraz kendini.
Bismillah.
Sen böl.
Dur.
Tamam bunu da ben yiyeyim.
Bu profiterol tatlısına benziyor biraz.
Hmm. Çok yiyor. Şey, hamur yiyormuş gibi çikolatalı hamur.
Hmm, aynen öyle ya.
Hiç güzel değil.
Bence güzel.
Ben buna üç üzerinden iki veriyorum.
Ben de.
Ben de sıfır veriyorum üç üzerinden.
Ben üç üzerinden iki veriyorum.
Bence diğerine geçelim.
Aynen öyle.
Hiç denemeyelim bence bunu. Herkes yemiştir.
Ben yemedim.
Bu ben yemedim.
Alın siz yiyin o zaman.
Sen yedin mi?
He?
Güzel mi? Bilmiyorsun.
He söyleme. Sen kaç verirsin?
Ona mı? üç üzerinden sıfır.
Bu arada hepsi eridiği için ellerimiz battı.
Sen iki saat açamıyorsun. Sen bana ver.
Ya bu da erimiş.
Uuu. Lan bu ne lan?
Emir. İyi ki oradaki şeyi almamışız ha. Köpek maması.
Evet, Emir köpek maması alırdı Migros'tan.
Sen aklına uyup yeseydik. Oo.
Al biraz.
Ha bir de akşamleyin kusardık onu. Bu ne yavrum? Annem.
Tamam lan. <laughs>
Anne köpek maması yedik.
<laughs>
Bildiğimiz gofret. Zaten gofret.
Aynen. Yemiştik ama no birini yememişler.
No bir.
Bunun tadı biraz daha farklı. Pek beğenmedim.
Bence daha güzel. üç üzerinden kaç?
Ben iki veriyorum. Yok, bir veriyorum pardon.
No bir.
Ben sıfır veririm. Yerine geçiyoruz sonuncu olan. Geçelim mi?
Evet.
Hayır. Hayır geçmeyin.
Ülker.
Crispy.
Evet. Bakın. Mis gibi crispy.
Tamam gel artık, yeter yeter.
Tipine sıçtım. <laughs> Şimdi açmak için sabırsızlanıyorum.
Açayım mı? Bunun kolay. Wow, çok güzel lan.
Daha yemedim, çok güzel diyor.
Ben şekli güzel. Şeklini göstersen yuvarlak. Al sen de. Dur bekle.
Şöyle bir şey.
Biraz daha bekle. Hmm. Hmm.
Mis gibi ya.
Hmm, çok güzel ama biraz acı.
Acı mı?
Ha?
Biraz acı.
Yok ya.
Bunu zaten bildiğim kadarıyla baharatlısı da var.
Çok güzel.
Yiyemeyenler, acı sevmeyenler baharatlı da yiyebilirler.
Hmm, acıymış ama çok güzel.
Ben buna üç üzerinden
Bir tane daha yiyeceğim.
üç veriyorum. Evet, güzel.
Ben üç üzerinden on.
Ne kadar komik. <laughs>
üç üzerinde değil mi Pampa?
Tamam. O çok güzel olduğunu açıklamak istedi. Açıklayamadı.
Çok güzel. Aa, şu çöpleri de şey yapalım. Neyse arkadaşlar.
Buradan.
Bir videonun daha sonuna geldik maalesef. Bir dahaki videomuzda
Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve hala abone olma, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.